Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Ses geliyor mu bu arada? Onu bilmiyorum. Yoruma yazın ses geliyor mu? Ses geliyorsa yoruma yazın. Şimdi maça başlayacağım. Maça başladık. Bu sefer bu arada oyunu kulaklıkla oynuyorum. Hop. Şu an şunlara bir vuralım, ölsünler hemen. Ve El Primo da ölüyor. Bana güzel ulti verdiniz. Şimdi şunları öldürdük arkadaşlar. Bak hala olmadı. Dog mu dog mu? Neyse ben onu öldürmesini bilirim de dibime geldi adam. Tamam. Colt'u da öldürürsek maçı kazanırız. Şu an dibinde beni öldürebilir ama belki de ben öldürürüm. Video dışı bana Frank ve Rosa vermişti oyun. Eğer onun videosunu çektim mi bilmiyorum ama Frank'i de oyun çok girmediğim için hesabı artık yükseltmiş, kendisi oynamış. E ben burada Tick'i alacağım çünkü Dynamike'ı Tick'le ben yenerim. Hadi başlayalım. Ha, Kokoçi. Bakın şimdi iki saniyede yanda ilk adamı öldüreceğim. Öldürdüm. İkinciyi de keselim hemen. Tamamdır. Hop. Ulti boşa gitti. Ama sıkıntı yok. Allah, Frank'i de seviyorum. Güçlü karakter ha. Arkadaşlar yorumlarda ben de Brawl Stars'ta falan Brawl Stars'ta Minecraft'ta yapmamı istediğimi yapmamı istediğiniz şeyleri yazabilirsiniz. Onları da yaparım tamamen hemen. Mesela sıfır kupayla bir şey bir şey yap atmayın ama sıfır kupalarla oynuyorum ben. Hiçbir karakterimle oynamadık bırakmıyorum. Tamam, karşıda Dynamike. Hoppala. Gel lan buraya, öldü.
Lan. Kamera bozuldu. En altı vuruşu var. Çok vuruyor. Şöyle oynayayım daha güzel. Ama internet de donuyor. Piper'ı böyle kesebiliriz aga. Şuraya geç. Ya internet donuyor, niye oyuna da bakmıyor. Maçı da kazandık. Suda hediyesini açıyorum. Destansı gelirse karakter verme ihtimali var ama vermedi. Çalıya saklan beni görmeye. Zaten bot görse ne olur, görmese ne olur, saldırsa ne olur arkadaşlar. E, bot olduğu için hemen kestik bunu da. Tamamdır. Şimdi o maçı kazandım. Yeni maç açtım. Ne kadar çok bir seçen var oğlum ya. Herkes bir alıyor. Niye bunun sebebi? Kurnaz bro. İki kişi öldürebilmek için çok güzel bir şans. Bay bay. Oo, iki kişi birden öldürdüm arkadaşlar. Deyip Dynamite'ı da ultileyelim hemen. Ve maç kazan. Bugün hesap baya çok kupa yapmaya çalışacağız. Yani bugün yirmi lan ne yirmi bini, iki binden çok yaparız. üç bin yapamayız ama. Videoyu kapatır kapatmaz. İnsan ya, videoyu açacağım. Tamam. Eyvah, Tarayı yakından güzel oluyor ya. Ama ultim dolu. Tamamdır. Onu da hallettik. Ee, yukarıda iki insan. Hayır tabii üç. Ama canımı biriktireceğim. Az canlı oyun oynuyorum. Ve iki kişi de burada. Birbirlerini öldürsünler. Ben de kazanayım. Arkadaşlar şu an maça girdim. Ve Poco'yla dövüşüyoruz. Poco versus yendim. Kimsin de benim canımı azaltarsın oğlum. Güzel bir ulti hak ediyor arkadaşlar bu. Bir yerinde dursa hatasını anlar. Anlat. Leonlar, Spike'lar, Spike'lar.
Karşıda şu an Spike var, işimiz zor. Ama biz de kolsuz yani. Ve Mortis. Öldürdük. Çok güzel, çok güzel. Duraklatmayacağım videoyu çok fazla. Yani sıkıcı taraflarını duraklatacağım. Lan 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 lan. Ölmedi. Kaçmamız gerek arkadaşlar. Ya gene de yenildi D I K. Kulak baksılmıyor ama senin kafan. Hoppala, maça başladık gene. Sürekli karakter değiştirerek geç. Hop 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 hop. Tara'nın menzili uzun. Hoppa, nasıl oğlum? Öldürdü. Ya. E, maça başladık. Bu sefer ödül avı oynuyorum. Çünkü sürekli tek hesaplaşma oynuyorum. Yeter. Bıktım. Bıktım. Değiştiriyorum artık. Frank de güzel oynuyor, oynanıyor. Frank'le Rose'la oynasam daha iyi. Şuraya suyu atalım. Bir suyun içinden geç. Öldüm mü? Ölürsem karşı takım direkt yener. Onu öldürme. Ama çok iyi oynuyorum lan. Oh my god. Hepsi öldü. Ne kadar pro olduğumu görüyorsunuz. Ve atmak isteyen gelsin. Oh my god. Çok güçlü bu Frank. Videoyu açmayı unuttuk canım az. Karşı takım iyi geldi çünkü. Birazcık içinden. Lan beni geçtiler aga. Arkadaşlar geçtiler. Şimdi de biz onları geçeceğiz. Allah bunu. Artık kazandık, geçmek ne bir şeymiş. Fırın. Maça tekrar başladık arkadaşlar.
Bir yerinde durması öldürürüm, durmuyor. Durduğun güzel oldu. Ne makebini öldüm yok onu öldüm. Ah, tamam arkadaşlar, onlardan öldüm. Nakavt açtım, nakavt oynayacağım. Oğlum nerede aldın lan? Diğer hesabımda var ama o şimdi. Hop. Ah, öldüreceğiz. Video galiba biraz kısa sürecek. Uzun ne uzun. Ya on dakikalık video ama. Yapacak bir şey yok. Çünkü bir de aşamalı oynayacağız da. Oo arkadaş. Bugünlük videomuz bu kadardı. Video dışı ben iki bin kupa yapacağım bu hesabı. Çünkü şu an videoda yapmak istemiyor canım. Sıkıldım. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Hello.